Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tüm Mert, Arda ve Ali ile birlikte ekiple atacağız.
Evet arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar sadece ya, e, şey silahlar e, neydi?
Selam.
Sıra dışı silahlarla challenge yapacağız. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen maça geçelim. Arkadaşlar şimdi maça geçtik. Bugün e, yargı e, machine yapıyoruz.
Evet.
Perakende de yargıda atacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar balık e,
Demir bilgisayardan oynamayı öğretti.
e, balık team e, takımına katılmak istiyorsanız e, eğer balık team'e katılmak istiyorsanız kanala abone olup katıldığım yazabilirsiniz. Ve TikTok kanalıma da abone ta- takip ederseniz sevinirim. Böyle ekipli videoların gelmesini veya değişik içerikler de gelmesini istiyorsanız like atarsanız sevinirim.
Aynen.
Valorant video ve Valorant ve Fall Guys videoları da gelecek arkadaşlar.
Arda aynı eve indik. Beyinlerimiz aynı.
Midas var, gelin gelin kazmalayın şunu.
O pomp. Pump. O sandık senin. Adam var. Ben adam aldım.
Arı.
Pompalı buldum.
Geliyorum ama.
Gelin gelin gelin.
Bekle. Bana sal adamı. Hop. Öldü.
Demir.
Taarruz. Demir bekle. Arda mermi atar mısın? Taarruz mermisini.
Okey. Aa dur.
Demirci.
Aa, gelin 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 gelin. Yanıma gelin be.
Geliyoruz.
Neredesiniz ya?
Vay geldim.
Geldim kanka. Ben demir demir mi?
Ali gel. Bekle ben bir kit basıyorum.
Hop adam var.
Ha burada da bir adam var.
Bas kanka ben.
G G. Üstünü ara. Bu gerçek adam.
Arkadaşlar ve ayrıca Ariana Grande konserine de e, katılacağız.
Geldi.
E, eğer onu da çok merak ediyorsanız saat beşte yayınımız olacak şeyde.
Öldü.
Kaç Ağustos'ta onu bilmiyorum ama e, yedi Ağustos'ta galiba.
Üstünü arıyorum bunun da. dokuz Ağustos'ta kanka.
dokuz Ağustos'ta veya yedi Ağustos'ta bilmiyoruz. E, saat beşte yayınımızı e, izlemeyi unutmayın. E, Ariana Grande konserine gideceğiz. Merak edenler e, yayından görebilir. Bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Alan geliyor.
benim iki kilim var. Kimin iki kili var? Ee, iki kili, iki kil, kaç kiliniz var?
Mert'in. Ee, benim sıfır.
Benim üç.
Aa dur. Sadece sıra dışı silahlarla oynuyorduk. Tamam.
Aa aynen.
Aa, ben sıra dışı silahım var benim.
Ee, çıkar.
Ben aldım.
Tamam be.
Aynen benim de.
Daha taarruzum olmadığından
Aa.
Arkadaşlar sorry, e, birazcık fail yaşadık şimdi.
Sıra dışından daha kötü oyn- silahla oynuyorum.
Aynen.
Yaygın.
Aga tam bu çıkmıştı.
En
Neyse.
Sıra dışı ve yaygın alabiliriz arkadaşlar.
fazla sıra dışı.
Sadece sıra dışı ve yaygın.
En fazla sıra, aynen en fazla sıra dışı alıyoruz. Okey.
Ha, okey o zaman. Ben pompalımı alayım.
Öldüm öldüm adamın canı. Hadi, hadi balık team'in başkanı alırsın sen onu.
Hayır, keşif tarayıcı var, lootum boş.
Yes.
Aga be.
Şu, şunu ben alacağım. Şu, şu keşif tarayıcı ben alabilirim.
Okey, ben, ben sana kit atacağım.
Keşif. Kanka keşif tarayıcı nadir.
Bir de bana pompalı mermisi verirseniz sevinirim. Sadece
Ben veririm.
Bana da.
sıra dışı silahlar ve yaygın silahlar.
Kanka gel. Demir gel gel.
Benim, benim silahım sıra
Ama benim de dört tane olduğu için ben sana iki tane atayım.
Kanka atma o kadar azken. Neden attın? O kadar azken atma. Gerek yok yani bence.
Arkadaşlar e, en zorlu bence challenge bu çünkü.
Mari.
Ee, şey.
Hayır şu an geldi.
Gördükleriniz arasında kılık değiştiren oldu mu?
Oldu.
Neyse biz bunu dinledik.
Benim oldu, biz gördük.
Ve arkadaşlar e, artık bilgisayardan oynayacağım ama yayınları hala PlayStation'dan açacağım.
Demir o kanka o, o şey o sandığı ben alacağım.
Kalkanı bas sen.
Kanka orada küçük kalkan var, alırsın, bekle ben şu sandığı bir alayım.
Güzel.
Ha, sıra dışı bir şey çıktı. Onu alacağım.
Aa, gelin.
Ve arkadaşlar e, yukarıda hesap e, sağ üst köşede e, şey olacak. E, oradan da gidip izleyebilirsiniz hesap tanıtımı videosu. Onu da izlerseniz güzel olur.
Hatta Mert versene ya.
Ve arkadaşlar e, yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Eğlenceli oluyor.
Yani eğlenme.
Mert mermini boşuna harcama kanka. Alın şunu.
Hayır hayır bilerek yapıyorum. Sıfır mermi bıraktım.
Mari, Mari
Bugün
Ben de beş.
dinleyicilerim Kuşkulu Kumsal Partisi.
tüm hızıyla devam ediyor.
Şu Kuşkulu Kumsal Partisi vardı arkadaşlar.
Mari abla.
Ne oldu? Hadi gidelim alana. Şu tarafa doğru gidelim. Gelin.
Okey.
Hayır.
Ha, adam var galiba. Aynen bize sıkıyor. Bir dakika onu bir alalım.
Bottur bot. İnternetin biraz kasıyor.
Ha, iki kişiler.
Balık team her şeyi alır.
Aynen. Botlar zaten. Hı hı. Aldık.
Birini bana salabilirim şöyle.
Nak biri.
E, eğer susturuculu ağır taarruz bulursanız bana verirseniz çok sevinirim.
Bu gel.
Ha, ha, bu çıktı lan. Dur alabilir miyim?
Hı hı.
En sevdiğim silah.
Şansa gel.
Okey.
Bir dakika, keşif tarayıcı nani.
Hadi bakalım çabuk.
Ne bekliyordum?
Evet, keşif tarayıcı kullanmak yok dedim ya. Hayır. O bir... Oha! Baka gel.
Hadi gelin adam alana gidelim.
Demir, gelir misin? Benim canım az.
Al. <laughs>
Nerede?
Ya demin ya.
Muz bul. Eğer yiyecek olarak muz bulursam çok güzel olur.
Unutmuştum. Şanslısın artık.
Hadi gelin alana gidelim.
Olaydım taarruz alayım. O, benim taktikle gelseydiniz daha hızlı gelirdiniz.
Ha aynen ee, oradan.
Ben adamları başlıyorum yani.
Taarruz var.
Şuraya gelin beyler buraya. Rush atmayı severim.
Size.
Şimdi bence fazla konuşmayalım adamların.
Aga be.
Seslerini falan duyalım. Gelin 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 gelin, adam var.
Bence de ses kasalım.
Okey.
Biliyorum kanka. Gördüm. Gördüm onu da.
Oh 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 oh.
Vurdum bir. Kalkan, kalkan bitti.
Adamın eğimi mük. Gelin.
Kalkanı yok.
Nerede? Ha, geldim.
Geldim. Geldim.
Adamın yanındayım.
Burada burada.
Öldü.
Ali beni kurtarsın
Helal olsun.
Oğlum.
alırsanız. Ali beni kurtar.
Hay ben aldım aldım.
Kitiniz var mı? Okey.
Benim kalkanım var sadece, iki tane küçük kalkan.
Git burada.
Neredesin? Neredesin? Adamın üstünü aradınız mı?
Ar e, aradım da e, birisi yok.
Şurayı bir işaretleyelim, adam orada olacak galiba.
Aldım.
Demir ilk önce onları ilk sonra kit var orada zaten.
Kiti de bırakın.
İçindeki yer çok güzel.
Nerede adam mı?
Hayır hayır öylesine sıkıyorum. Mermiyi boşaltmak için.
Bir iki
Şimdi arkadaşlar kim da
Aha adam var.
nerede?
Alacağım o adamı. Yakın. Gelin benimle bayılırsınız.
Arkadaşlar e, balık team'in kuralları şöyledir. E, Muzaf serti, yani muzu veya balık balığı yerseniz balık team'den e, ömür boyu diskalifiye oluyorsunuz.
geri geldim.
Mert ben oraya bomba attım.
Birini at. Nak.
Araba var.
Balık canı.
Hadi alalım. İnşallah ya.
Arkadaşlar altı leş. Toplam şu an
Bin bin Arda.
Arkadaşlar canı olan var mı bu arada?
yedi, on, on iki leşimiz var lan.
Kill rekoru kırdı.
iki yüz kişiden on iki kişiyi biz öldürdük. İyi.
Ali gel.
Ee, bana can verebilir misiniz bu arada?
Can değil de kalkan var. Gel hadi.
Bende medkit var.
Bir dakika dur, sonra veririz.
Bekle.
Abi o zaman sen medkit'i verirsin de e, verirsin de.
Tamam. Abi bekle, benim canım vardı. Abi bekle, gerek yok.
Al bas.
Kanka ben ilk önce şu şeyleri basacağım.
Neyse.
Arda yani.
Patlattım, patlattım. Uzay gemisini patlattım.
Tamam.
Okey.
Tamam o zaman rush, rush mı yapsak? Ee, siz rush yapın ben şey.
Dur aynen Ali sen bir şey.
Heh, kanka kullan görevim de var mı?
Bin, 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 bin. Aa,
Bekle can basayım. A- adam. Adam herhalde. Evet adam. Aldım bir.
o- adama çok pis vurdum.
Aldım.
Adama çok pis vurdum.
Al işte benim aim'im çok iyi bak. Ağır taarruzla ben çok iyi oynuyorum derken hangi insan çıktı?
O birisi vuruyor.
Hayırdır oğlum?
Demir yedin mi oğlum sen bu arada?
Yok yemedim. Kit lazım ama bana.
Arda Arda'ya Arda yapmak
Arda kit ver Arda.
Enerji tüfeğini alırım. Ee, şey mermisini verir misiniz? Sniper mermisi. Sniper mermisi olan var mı arkadaşlar?
Eyvallah tamam.
Tamam.
Arkadaşlar e, ayrıca e, bana da istek atabilirsiniz. Adım balık kafa. Ay balık kafa diyorum. Your boy Demir, Urboy Demir yani. Okey. Binin arabaya. Herkes binsin. Balık team. Okey.
Gidelim.
Bir dakika, burada dans etmemiz falan gerekiyor. Dur.
Ne hayır boş ver boş ver.
Şunu bir alayım.
Burada değil, burada değil, burada değil.
Bu mu?
Bin, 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 bin. Ali.
Benim internetim biraz kötü.
Basma korna basma.
İyiyim.
Bence burada pusalım. Ya pusmayalım.
Aynen.
Hayır ya, pusu oynamayı hiç sevmiyorum Fortnite'da.
Aa dur adam a, a, adam geliyor.
Bunu diyen Mert. <laughs>
Ama o turnuvada, o turnuvada, turnuvada o.
Kanka. Asıl turnuvada pusmayacaksın kanka. Turnuvada pusarsan puan fazla gelmiyor.
Aynen.
Ve kazanamıyorsun.
Ne? Ay yani kazanamıyorsun ama puan geliyor.
Puan geliyor da abi kazan işte.
Hmm,
Kazanmamız lazım. Niye giriyoruz?
Oğlum geçen yüz otuz bir puan kastık ya.
dur adam var.
Arkadaşlar. Arda.
Adam var.
Adamın canı yok.
Aa.
Fıs fıs İsmail. Aa, destansı çıktı. Hayır. Alamam.
Aga be.
Alamıyoruz. Boş verin.
Trambolin var burada.
Fıs fıs İsmail.
Adamın adam
Trambolin nerede? Trambolin.
Helal be. Nasıl nakladın onu? Ben de çok fena vurmuştum adamı.
Tramboline tramboline trambolinden uçun. Trambolinden uçun.
aynen alan beşer beşer vuruyor galiba. Ha iki şey.
İki şey ikişer.
İkişer ikişer.
Fena.
Kanka iki iki.
Uzay gemisi var burada, bekleyin.
İkişer ikişer. Adamlar e, indi indi indi.
Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin oraya.
Gel.
Gitmeyelim. Canımız az.
Adam a, a, hayır adam
Mika abla.
Şu eve gidin, şu eve gidin.
başkası benim adam arkadaşını taşıyor.
Bindim.
Ben gelemiyorum.
Evet.
Demir'in
Midas, Midas öldü. Ay öldürdüm.
Oy.
Öldürdüm. Hu, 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 hu.
sniper mermisi verir misin Mert?
Aga.
Veya arkadaşlar
Abi Luda bak, Luda bak. Luda bak.
Hayır.
Luda bak. Luda bak. Keskin nişancı da var.
Aa bina var.
sniper mermisi olan var.
Ağır taarruz destansı da var. Klasik pompalı da var. Oha ya.
Mert sni- Ali, Ali
Aga be.
Şansa gel.
sniper mermisi mi?
Almıyoruz beyler, almıyoruz.
Aynen.
Almıyoruz.
Ali sniper mermisi mi?
Almıyorum.
Ee, neyin var ki senin? Aa sesin değişiyor.
Ee, enerji tüfeği kanka.
Aa, e, Mert kafama sık.
Enerji.
Gelin gelin.
Aa, enerji tüfeği neredeydi? En, en azından hiç kullanmadım.
Kafama.
Aa, kafasını sıkalım. Arda sen de benim kafamı.
Dur ben de senin.
Kafama sıkın, kafama.
Çok sağ ol.
Hah, al.
Aga.
Ben şu an burada pusuyorum. Acil yardıma gelin.
Aa, adam beni bayılttı. Şu...
Gel.
Nerede kanka?
Tamam, tamam, kurtar.
Adam nerede?
Oh. Ama ben çok iyi oynadım bu arada orada.
Ben sizi koruyorum.
Arda da iyi oynadı.
Kaçmanız lazım, kaçmanız lazım. Bekle ben şuradan atlayayım.
Bende sekiz leş var. Arda sende kaç leş?
Ben de üç.
dört.
Bir araba bulayım, topuk yapacağım.
Aa dur Demir'in yanına gidelim. Şu
Oğlum win
Demirin yanına.
trambolin var.
alırsak çok güzel olmaz mı?
Durun tramboline gidelim gelin.
Hayır Demir.
Oyun Fatih Kulüp'te şimdi bir win aldı yoksa iki üç falan mı?
Acil yardıma gelin.
Balık değil. Sen kimsin de Demir'e dalıyorsun?
Ali bak öleceksin şimdi.
Vaa!
Rezil olma.
Hayır adamı alıyorum, canı bir bu arada.
Aa.
Çabuk yardım yardım.
Arda'nın canı bir.
Aldım. Adam öldürdü. Başka bir adam beleşçilik yaptı.
Oy adamda roket atar var.
Oh.
Oğlum ya ne kadar şanssız bir maça denk geldik ya.
Aynen.
O yandan asıyorlar.
Güzel. Güzel.
Her yerden dağıtıyorlar.
Güzel. Yemekler nerede?
Ya yandan beni sıkıyor.
Ben öldüm.
Ya oğlum. Ya sıkma yandan ya. Ya bunlar bot.
Hayır! Hayır!
Ya.
Hayır arkadaşlar. Ee, dördüncü olduk. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Win alamadık.
Diğer maça geçiyoruz.
Win alamadık. Ee, ama yani bence iyi bir sonuçtu.
Çok güzel maçtı. Eğlenceliydi.
E, bence
Diğer maça
Eğlenceliydi.
eğlenceliydi.
geçiyoruz mu? Diğer maça geçiyor muyuz?
Like atmayı e, arkadaşlar ayrıca turnuva ve yayın e, turnuva yayını açacağız. E, şeyde e, hatta yeni bir tane turnuva gelmiş. Street Fighter turnuvası. Ona gireceğiz Mert'le. E, ona da hazır olun yani. E, böyleydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve oradaki zil şeyine de tıklarsanız bildirimleri açmış olursunuz. Bay bay.